Üf, işte Meltem Hanım aynen böyle oldu. Şimdi nasıl diyeceğiz Haluk Bey'e bilmiyorum vallahi.
Fena olmuş ama bulacağız bir çare artık.
Sinirden patlamak üzereyim. Nerede o araba katili?
Haluk'cum önce bir kere sakin. Ablasının odasında arkadaşlarıyla chat yapıyor. Bak azıcık sevgi gösterdin. Çocuk ne kadar uzun zaman kaldı bu evde. Ne kadar zamandır böyle zaman geçirmiyordu bu evde.
Ya kalmasın zaten, gitsin. Gözüm onu görmek istemiyor şimdi. Allah Allah. Arabaların ikisini de çarpışan arabaya çevirdi.
Haluk'cum, çocuklarımız senin sadece bağıran çağıran bir adam değil de aynı zamanda onları böyle sevgiyle bağrına basan bir baba olduğunu görürlerse duygularını daha rahat ifade ederler.
Ha yani onlar duygularını rahat ifade etsin diye ben etmeyecek miyim?
Sen de edeceksin. Ama en azından çocukların yanında birazcık kontrollü davran. Sonra onlar yokken sen yine köpür. Oğlumuzun ilişkileri için lütfen sen de kendi ilişkilerine biraz dikkat et. Yoksa yine o kızlara açılamayacak, içine kapanık olacak bak.
Vay be. Vay vay vay. Yani ben yeterince sevgi göstermiyorum diye onlar içine kapanacak, duygularını gösteremeyecek ha? Burada sevgi kelebeği oldum, sevgi böcüğü oldum. Daha ne yapayım?
Üf, tamam Haluk ya, bir şey anlatıyorum. Sen her şeye tepki göster zaten.
Daha ne yapayım ya?
Tamam, tamam Haluk, tamam.
Allah Allah!
Aman.
Emine!
Efendim Haluk Bey.
Ne oldu buna?
Ben de size söyleyecektim. Bizim beygir mühendisi istemeden kırdı onu.
Öyle mi? Çağır buraya gelsin.
Ben de söyledim ama gelmiyor.
Ha gelmiyor. O zaman ben çağırayım. Sinirimi çıkaracak yer buldum.
Kazayla oldu Haluk abi.
Ya kazayla olmuş işte Haluk.
Bir kere Hüseyin duygularını rahatça ifade edebilen biri. Ona karşı sevgi kelebeği olmama gerek yok. Hüseyin, gözüne taktığın bir şeyi nasıl kırdığını çok merak ediyorum. Ne yaptın? Televizyonda sana karşı gelen adama kafa mı atmaya kalktın ha? Ne yaptın yani?
Yani Haluk abi.
La oğlum ben sana ne yapayım ya? Yani bu televizyona, bu gözlüklere kaç para verdim biliyor musun lan sen? Ha? Ha? Kaç para verdim lan buna ben?
Hoş geldin Hüseyin abi, hayrola?
Ya Hüseyin abin de bize uğramış. Bilirsin onu ne kadar sevdiğimi, o yüzden böyle sarılıyordum ona. Ne haber Hüseyin ya?
Kızmadın mı bana Haluk abi?
Kızar mıyım sana be? Seni ne kadar sevdiğimi bilmez misin? Ha?
Emine söylemişti de inanmamıştım Haluk abi.
<laughs> Ne söylemişti? Gözlüğümü kırdığın için seni lime lime edeceğim mi söyledi ha?
Hayır, hayır, hayır öyle demedi. Ne kadar sabırlı biri olduğunu söyledi Haluk abi.
Ya Meltem Hanım ne oluyor öyle? Neden Haluk Bey Doktor Jekyll and Mr. Hyde gibi çift karakterli davranıyor? Yok bir şey mi? Dur.
Bak nasıl becerdin söyle, söz veriyorum bırakacağım. Nasıl becerdin? Vay Hüseyincim, canım benim ya.
Ya ne oluyor Haluk abi, söyle de bileyim ya.
Ya seni ne kadar sevdiğimi bilirsin be Hüseyin. Niye daha sık gelmiyorsun? Bak daha sık gelmelisin. Böyle bir Haluk abim ne yapıyor? Bir uğrasam demelisin. Anlıyor musun?
Bir telefonuna bakar abi, hemen gelirim ya.
Hüseyin, senin işin vardır. Hadi git sen.
Müsaadenle Haluk abi, ben gideyim.
Gitmeseydin.
Gitsin. Gitsin.
Kalsaydı keşke, hasret giderirdik.
Vallahi baba ben senin Hüseyin abiyi bu kadar çok sevdiğini bilmiyordum.
Aa, ben insanları çok severim oğlum. Yani bunu sana gösterememişim demek ki. Yoksa ben böyle insanları kucaklarım, böyle bir sevgi kelebeğiyim yani o derece. Sana denk gelmemiş. Yoksa ben...
Ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Aa, nereye böyle?
İşim var anne, işim.
Ne işi?
İnce iş baba. Bu sefer Damla'ya açılmanın yolunu buldum galiba. Hadi görüşürüz.
Gördün?
Ana.
Ya sen sevgini göster ki insanlar da sevgilerini gösterebilsinler. Yani kelebek etkisi bu işte Haluk. Belki de senin sayende bütün insanlar birbirine sevgisini gösterecek.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.